Herkese merhabalar. Yeni gün canlı yayın programımıza hoş geldiniz. Bugün de gündemdeki manşetleri ve ürünlerimizi incelemeye devam ediyoruz. Gündemde neler var? Öncelikle onları ben size aktarmak istiyorum. Ardından da ürünlerimizi inceleriz teker teker. Önümüzde de şu anda e, ons altın grafiği açık. Önümüzde kalsın bu. Bunun da hareketlerini bir incelemiş olursunuz. Siz, ben size e, gündemi aktarırken grafiğe bir bakmış olursunuz. bin sekiz yüz yirmi altı dolarlardayız şu anda. Ons altında bin yedi yüzlere kadar düştükten sonra bin yedi yüzdeki destek noktasından e, geri bir tepki alımı geldiğini görüyoruz ons altın kurunda. Şimdi dünyada neler oluyor, ülkemizde neler oluyor bir onlara bir, bir bakalım. Ardından da tekrardan e, ürünlerimizi inceleriz. NATO Genel Sekreterinin bazı açıklamaları oldu. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğiyle ilgili olarak dile getirdiği endişeleri üyelik sürecini geciktirmeyecek şekilde eline alabileceğimizden eminim, dedi NATO Genel Sekreteri. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği konusunda Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile görüştüğünü, iki ülkenin üyeliğinin birkaç bir e, gün bir süreç olduğunu ve en sonunda da bu ülkenin, bu iki ülkenin NATO'ya üyeliği konusunda konsensüse ulaşacaklarına emin olduklarını söyledi. Çavuşoğlu, İsveç Dışişleri Bakanı'nın bugüne kadarki açıklamaları da maalesef yapıcı değil. Tam tersine provoke edici olan açıklamalara devam ediyor. Ama Finlandiya Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları ise gayet temkinli diye bir e, bizim tarafımızdan bir açıklama yaptı. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, Erdoğan ile yeni bir görüşme yapmaya hazırım dedi. Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalarda Rusya'dan yaptırımları ihlal etmeden doğalgaz almak için plan taslağı hazırlıyor. Avrupa Birliği Rusya'nın arz kesintisi durumunda gaz fiyatı tavanı seçeneğini değerlendiriyor dedi. E, baktığımızda G yedide G yedi zirvesinde Rusya'nın saldırıları yakın tarihin en şiddetli gıda ve enerji krizlerinden birini oluşturduğunu e, gösterdi bize. Gündem bu şekilde e, ilerlemeye devam ediyor. Aslına baktığınızda yeni olarak ne var? İşte bir NATO süreci var. Finlandiya ve İsveç olarak e, ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar, işte Çavuşoğlu'nun Dışişleri Bakanı e, Çavuşoğlu'nun yapmış olduğu açıklamalar vesaire e, Rusya ve Ukrayna savaşına ek olarak yeni olarak oluşan gündem diyebiliriz şu an için. Bu noktada baktığımızda da dolar T L'ye baktığımızda dolar T L'de de ciddi bir şekilde artış devam etmekte. Bunu görüyoruz. on beş elli seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Dolar T L'nin de e, dış, dışarıdaki gündem doları ciddi şekilde ülkemizde yükseltiyor diyebiliriz. on beş elli üç seviyesinde şu anda dolar T L kuru. Biliyorsunuz ki iki üç hafta önce on dört otuz ve on dört altmış üzerinde, on dört altmış aralığında, on dört otuz ve on dört altmış aralığında uzun bir süre kalmıştı. Bu noktada gidip gelen bir dolar T L kuru görüyorduk. Ardından on dört altmış üzerinde günlük kapanışlar gelmeye başladıkça geçtiğimiz haftadan bu yana da sürekli yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Dolar T L kurunda şu an için on beş elli üç seviyesindeyiz diyelim. Tekrardan bir altına dönelim. Altında geçen hafta bin sekiz yüz seksen bir e, seviyelerinden açılmıştı ons altın kuru. bin sekiz yüz seksen civarındaydı geçen hafta açılış yaptığında. Haftanın son gününde bin sekiz yüz on bir seviyelerinde kapatmıştı. E, yüzde üç buçuk üzerinde değer kayıpları ile haftayı kapatmış olmuştu baktığımızda. E, ve bu düşüşle ons altın üst üste dördüncü haftayı da düşüşle kapatmış olmuştu. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir aydır ons altında geri çekilmeler yaşanmakta. Dolar endeksinin son on yılın en yüksek seviyesi olan yüz dört nokta beş seviyelerinde fiyatlanması ve A B D, A B D tahvil piyasasındaki hareketlilik ons altının bu hafta zayıflamasının en büyük nedenlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Rusya-Ukrayna savaşının yarattığı ekonomik krizle oluşan küresel enflasyon altında talebi yüksel-, yükseltse de Fed'in uyguladığı sıkılaşma politikası herhangi bir faiz getirisi olmayan değerli metaller üzerinde baskılar oluşmasına neden oluyor. Ee, bu noktada baktığımızda da destek noktası olarak bin yedi yüz seviyesini kendinize bir nokta olarak belirleyebilirsiniz. Yukarıda da bin sekiz yüz elli dolar seviyesi şu an için direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. bin sekiz yüz elli dolar ve bin yedi yüz dolar, bin yedi yüz seksen dolar, e, arasında gidip gelen bir ons altın var şu an için. Bu haftaya bu şekilde bir başlangıç yaptığını söyleyebiliriz. bin yedi yüz seksen ve bin sekiz yüz elli seviyesi arasında E, destek ve direnç noktalarınızı belirleyebilirsiniz. Tekrar destek noktasını belirtiyorum. Az önce bin yedi yüz dedim, bin yedi yüz seksen olarak düzeltelim orayı. bin yedi yüz seksen dolar seviyesi destek noktamız. bin sekiz yüz elli seviyesi de direnç noktamız olarak karşımıza çıkıyor şu anda, e, ons altın kurunda. Gram altına bakalım. Gram altında durum ne? Gram altında dokuz yüz yirmi iki T L seviyesinde gram altın kuru, dokuz yüz on yedi T L'deki direnç noktasının kırıldığı gözüküyor. E, haftalık olarak bakacağımızda grafiğe durum ne, ona bir inceleyelim. Gram altında haftalık olarak baktığımızda da ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin olduğu gözüküyor gram altın kurunda. Gram altın daha öncesinde bin altmış seviyelerine, bin altmış T L seviyelerine kadar gelmişti. E, bu noktada baktığımızda tekrardan bu fiyatları görecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Şu an için, e, dokuz yüz altmış T L seviyesinde tekrardan bir direnç noktası var. E, bakalım o noktalara kadar tekrardan yükselecek mi? Tabii ki yurt dışında gelecek olan işte, e, gergin açıklamalar, ülkemizi etkileyen açıklamalar insanları, e, güvenilir liman olan altına yönlendiriyor. Bu noktada da bakacağız. Olumsuz açıklamalar gelmeye devam ederse, piyasaya olumsuz haberler düşmeye devam ederse altındaki artışın da yükseleceği, devam edeceğini görürüz. Olumlu açıklamalar gelirse tekrardan geri çekilmeler yaşanabilir. E, tamamıyla haberleri takip etmemiz gerekiyor diyelim, e, altın için. Euro dolara bakalım. Euro dolarda durum ne? Geçtiğimiz hafta kademeli olarak aşağı yönlü hareketler göstermişti Euro dolar kuru. Aslına baktığınızda uzun zamandır şöyle grafiği biraz uzaklaştırdığımızda bakın, e, yaklaşık iki aydır çok ciddi şekilde, hatta daha fazla bir süredir çok ciddi şekilde düşüşler yaşanıyor. Euro dolar kurunda bir sıfır beşlere kadar, hatta bir sıfır üçlere kadar geri çekilmeler yaşandı e, Euro dolar kurunda. Geçtiğimiz haftayı da bir sıfır dört seviyesinde, bir sıfır dört sıfır yedi seviyelerinde kapattığını gördük Euro dolar kurunun. Genel olarak baktığımızda Avrupa kanadında sıkılaşma adımlarına yönelik beklentiler oldukça artıyor. Çeşitli yetkililerden de bu yönde açıklamalar takip ediliyor. Böylelikle genel beklenti bu yıl son Bu yıl sonuna ermeden faiz oranlarının sıfır üzerine çıkabileceği yönünde ağırlık kazanmış durumda. İlk adımın ise yirmi beş baz puanlık faiz artışı olduğu, e, gözüküyor şu an için. E, Temmuz ayında gerçekleşebileceği düşünüyor. yirmi beş baz puanlık bir artış bekleniyor. Bunu, e, önemli bir haber olarak aklımızda tutabiliriz. yirmi beş baz puanlık bir artış bekleniyor Avrupa'da. Bir miktar üç gündür, e, hafif bir toparlanma var bu arada. üç gündür yeşil mumlar devam etmekte. Bakalım kendini bir sıfır beş üzerine atacak mı Euro dolar kuru? Bunu takip ediyor olacağız. bir sıfır beşin üzerinde, e, günlük kapanış geldiğinde bir miktar daha toparlanma, yukarı yönlü hareket görebiliriz diyebiliriz. bir sıfır beş bizim için önemli bir psikolojik nokta olabilir. E, Euro dolar kurunda diyelim. Bu şekilde Euro doları yorumlayabiliriz. bir sıfır beşi kendinize baz alabilirsiniz gibi gözüküyor. Şu an için e, bir sıfır beşin üzerinde gelecek günlük kapanışlar, e, bizi bir miktar daha yukarı yönlü hareket ettirebilir gibi gözüküyor şu an için Euro dolar kurunda. Brent petrole baktığımızda Brent petrolde durum ne? Buna bir bakalım. yüz on dört dolar seviyesinde şu an için, e, Brent petrol kuru. E, petrolde de çok ciddi şekilde volatiliteli hareketler görmekteyiz. E, oldukça hareketli bir süreç yaşadığını söyleyebiliriz. E, petrol kurunun. E, baktığımızda yüz on, şöyle baktığımızda iki haftalık bir süreç düşündüğümüzde yaklaşık olarak yüz on beş ve yüz dolar arasında gidip gelen bir, yani iki hafta içerisinde sürekli bir on on beş dolarlık hareketler gerçekleştiren bir petrol kuru, bir aşağı bir yukarı yönlü olarak düşündüğümüzde, eee, on beş dolarlık hareketler gerçekleştiren bir kur görüyoruz. Petrol kurunda, eee, ha-, oldukça hareketli olduğunu söylemek mümkün. Şu anda, eee, yüz on üç dolardaki direnç noktasının üzerine kendini atmış durumda. Bakalım günlük kapanışlar yüz on üç dolar üzerinde gelmeye devam edecek mi? Ee, bu noktada baktığımızda da bir sonraki direnç noktasının yüz on yedi dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yüz on yedi dolarda da bir direnç noktamız bulunuyor. Destek noktası olarak da şu an için kendinize yüz sekiz dolar seviyesini destek noktası olarak alabilirsiniz gibi duruyor. Ee, yüz sekiz dolarda destek noktamız olsun diyelim. Euro, e, petrol kurunda.
D A X'a bakalım. Alman endeksi D A X'ta durum ne? on dört bin seviyesinde şu anda Alman endeksi. Ee, on dört bin seviyesinde bir miktar geri çekilmelerin ardından geçtiğimiz haftadan bu yana bir miktar toparladığını görüyoruz. on üç binlere kadar geri çekilmişti ve alıcılı hareketler bu nokta seviyesinden on üç bin seviyesinden geldi ve on dört bin seviyelerine ulaştık. Şu anda baktığımızda on üç bin dokuz yüz seviyesinde bir destek noktası, on dört bin iki yüzlerde de direnç noktası bulunuyor. Ee, e, Alman endeksinde. İşte Avrupa'daki Temmuz ayında ne dedik? yirmi beş baz puanlık bir, e, faiz artışı bekleniyor dedik. E, Rusya ile, e, ilgili yaptırımlar vesaire devam ediyor. E, aynı şekilde Avrupa Birliği Rusya'dan yaptırımları ihmal etmeden, ihlal etmeden doğalgaz almak için planlar tasarlıyor vesaire. Bu tarz açıklamalar tabii ki de Alman endeksinde Avrupa'nın, e, yürüyen ekonomisi olan, lokomotif ekonomisi olan Alman endeksinde, e, oldukça etkiliyor. Bu noktada baktığınızda da yeni düşecek haberler endeksi etkileyecektir de. Bu noktada da destek ve direnç noktalarımıza bak, dikkat ederek işlemlerimize yapmaya devam edeceğiz tabii ki biz de. on dört bin ne dedik? on dört bin üç yüzde de direnç noktası, on üç bin dokuz yüzde de şu an için destek noktası bulunuyor. Bir aşağıda da on üç bin yedi yüz destek noktası olarak kendimize ikinci destek noktasını belirleyebiliriz. on üç bin yedi yüzde de. Son olarak da bir Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durum ne? Bitcoin'de de oldukça hızlı bir düşüş gerçekleşiyor. Bitcoin yatırımcıları takip ediyordur diye düşünüyorum. Şu anda otuz bin dolar seviyesinde, otuz bin iki yüz dolar seviyesinde Bitcoin kuru. Tam da aslına baktığınızda otuz binlerde bir destek noktası bulunuyordu Bitcoin'in. Aslında baktığınızda şu an için otuz bin dolar üzerinde günlük kapanışlar gelmesi, e, Bitcoin için, e, otuz bin dolar üzerinde kalması psikolojik olarak yatırımcıları olumlu anlamda etkiliyordur diye düşünüyorum.
otuz binin altına düştüğünde ve günlük kapanışların otuz bin altında gelmeye başladığında, e, kendini birazcık daha bir miktar daha güç toplayamayıp aşağı yönlü bir şekilde salması da mümkün olabilir. Daha fazla satışların gelmesine neden olabilir aslında baktığınızda. otuz bin dolar seviyesi şu an için önemli bir seviye olarak gözüküyor Bitcoin kurunda. E, psikolojik olarak diyebiliriz. E, otuz binin altındaki günlük kapanışlar bir miktar daha kendine aşağı yönlü salmasına neden olabilir gibi gözüküyor. Eğer ki günlük kapanışlar otuz bin üzerinde gelmeye başlarsa yukarı yönlü hareketlerde de otuz iki bin seviyesi bizim ilk direnç noktamız olacaktır. Onun ardından da otuz beş bin seviyeleri bizim ikinci direnç noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Şu an için durum bu şekilde. Eğer ki düşüşler devam ederse de on sekiz bin dolarlara kadar destek noktası bulunmakta. Bilginiz olsun, her ihtimale karşı kendinize her ihtimale hazırlamanızı tavsiye ederim tabii ki de. Yeni düşecek haberler vesaire bu hangi yönde ilerleyeceğimizi bize gösterecek. on sekiz bin dolarlara kadar destek noktamız olduğunu söyleyelim. E, tabii ki şu an hemen on sekiz bin dolara düşecek demiyorum ama e, o noktalarda da destek noktaları olduğunu belirtelim ki her şeye hazırlıklı olalım. Yukarı yönlü hareketler devam ederse de ne dedik? otuz bin, otuz iki bin ve otuz beş bin dolar seviyeleri bizim için önemli seviyeler diyebiliriz Bitcoin kurunda. Böylelikle bugünkü yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın tekrardan sabah onu çeyrek geçe görüşmek üzere diyelim. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Destek ve direnç noktalarınızı belirleyerek işlemlerinize, haberleri takip ederek devam edin. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.